Ali abi geldi, pilot Ali abi.
Ha.
Dedi ya bir fedai arıyorum. Hemen dedim ben. Yani öyle işlere ben. Ondan sonra ne olacak dedim. Dedi bir teyyare kalkıyor şeye, Erzincan'a. Erzincan'dan da Diyarbakır'a biraz kitap gönderelim. Mehmet Kayalar.
Hmm.
Ondan sonra işte geceliğin bir iki çavuş mu, üç çavuş mu şeyi yaptılar. Yumurtayı haşladık, mühüre koyduk, böyle bastık falan. Hüviyet. Ama o dedikleri vilayetin bile ismini bilmiyorum. Orada sözde ben çavuşum yani. Ondan sonra, çünkü hep resmi adamlar biniyor oraya. Yani bir kimlik bulunsun, başkası sorarsa şimdi o pilot haberi var, öbürü var ama bu askeri mekan ya, yani girerken bile hüviyet soruyorlar. Ama orayı sorsalar bana hangi binada kalırsın, nerede komutanı diyeyim, hiçbir şeyden haberim yok. Ben varım dedim. Dedi ne kadar kitap? İşte şu kadar. 3 çuval, 3 arkadaş yani zorluklarla kitapları oraya götürdük. Ali abi orada karşıladı. İşte askeri şeye soktu. O kitapları o şey ne diyorlar işte o uçağa, kargo uçağı mı diyorlar, ne diyorlar işte o balon çeken uçağa koyduk. Dedi ki ben hayatta da hiç teyyareye binmemişim. Eğer dedi burada şey dersen şu delik var dedi. Orada camda bir ufak delik var. Böyle elini koyarsan hafif dedi çıkart, parmağın kırılır böyle ileride. Az bir şey çıkart, böyle burnunu hava alırsın yani sıkılırsan falan. Ali abi öğretti. Bir benim o eşyalar var orada. O kadar. Onlar da biliyorsun 5 taneyi bir paket yapıyorlar, yapıyorduk onlar. Öyle. İndik, teyyare kalktı. Gittik Erzincan'a indik. Erzincan'a indik. Erzincan'da şimdi kimdi bilmiyorum. Unuttum. Bir adres verdi Ahmet abi. Buraya götür işte 10-15 tane kitap. Götürdüm, faytona bindim. Ondan buldum herifi. Herif huylandı bizden. Almıyor ya, etme gitme kardeşim ya, bunu gider tek biz askeri yerden çıkartıyoruz bunları. Olur ki yakalanırız. Herif merak eder, nöbetçi sorar, yırtar. Ya o Risale'yi buldunuz. Vazife de olmaz dedim. Ya herifi ikna edemedik. Herif yok dedi, senin yanlışın var. Almıyor kitapları. O zaman korkunçtu tabii Risale-i Nur'a. Öyle Risale-i Nur talebeyim diyen alnını karıştırırlar. Öyle kolay değil öyle. Ondan sonra almadı. Döndük tekrar teyyareye. Bereket kimse sormuyor yani. Babamızın çiftliği. Ondan sonra yerleştirdim. En orijinali şimdi hayret edeceksin. O teyyare kalktı. Hadi Bismillah, Allahu Ekber. Diyarbakır. Diyarbakır'a akşam namazına yakın gidiyoruz öyle. İndi teyyare. Şimdi herkes işte 3-5 kişi varsa başı bozuk dediğim gibi en büyüğünün bir çantası var elinde. Şıp gidiyor. Şimdi benim kitaplar var. Şimdi ben o beşlik paket bu kadar oluyor.
Bu koltuğumun altına. Bir tane de alıyorum bu koltuğumun altına. Bazı bir tane birisine iki alıyorum falan. Bir tane de böyle elimden kırlaklarından tutuyorum. Böyle heykel gibi gidiyorum şimdi. Merdiven de çok dik. Merdivenden aşağı iniyorum. Binbaşı bir de asker binbaşı böyle yapıyorlar mesela. Ben de şimdi ne yapıyorum? Bunlar dolu, ben de böyle yapıyorum falan. İniyorum. Ey gidi Allah'ım diyorum. Bir iş aldık üzerimize. Bunu da beceremeyeceğiz. Ya Üstad yetiş. Foya meydana çıkacak çünkü adam bir şey sorsa hiçbir şey. Şimdi öyle iniyorum. Binbaşı baktım biraz şeyde yani zor iniyorum böyle dik. Çabuk çabuk inemiyorsun yani böyle. Onu askere işaret etti. Asker geldi benim elimden aldı koltuğumu. Asker gidince ben hemen geri geri gittim. Tabii içeride daha var. Aldım. Gene öyle, gene öyle. Vallahi 3 sefer mi, 5 sefer mi bilmiyorum adet.
Sivilsin.
Sivilim tabii.
Sivilsin ama o kimlik yaptın yanında o.
O yanımda.
O yanında.
Ama hani kimlikteki oradaki yani binayı sorsa bilmiyorum yani.
Evet.
O hepsi. Şimdi ben artık tesbihatımı Üstad ben diyorum ne olursam olayım da şu işi göreyim yani. O sıralarda da biraz önce birkaç ay önce yahut da yani Malatya'da olay oldu. Tabancayla vurdu bir çocuk.
He, 52'de.
Ha şeyi.
Hüseyin Üzmez.
Bak sen ne güzel biliyorsun.
Ahmet Emin Yalman'ı.
Ha geber. Neyse ben de öyle yani yapmayayım yani. Vazifeyi yapayım da bana ne olursa olsun. Cipa bindik şimdi kalzona gidiyoruz artık şeye, nöbetçiymiş o. Allah seni gönderdi diyor. Bu gece benim misafirimsin. Eyvah dedim ya bundan ne konuşacağız biz? Yani askerlik hakkında bir şey bilmiyorum. Bende hiçbir şey yok bu hususta yani. Herif dese ki sen üç çavuşsun, nerede üç çavuşsun? Ondan sonra üç çavuşum bile diyemeyeceğim ben yani. Sonra ben boyuna diyorum tesbih yapıyorum işte. İşte murakaba, murakaba bilmem ne. O 2-3 saat içerisinde evvelallah geçtik yani. Anladım. Yakinen anladım yani. Ondan sonra yine adamla oturuyoruz. Neyse çay, kahve mi getirdiler valla. Çay mı içtik falan. Ben şimdi hep kaçacağım. Yani foya meydana çıkmasın diye. Orada 10 gün yatarım ben de. Kitaplarım da orada duruyor. Adam demiyor bana. Soruyor şuradan buradan. Bunlar ne? Necisi, askeri teyyarla, rütbenle, yani muhakkak askerlerden geldiği için yani bir ya çavuş olacaksın ya bir asker olacaksın. Hiçbirinden şey, onun için
Ne konuşuyor? Havadan sudan.
işte havadan sudan dediğim gibi bu nokta. Biraz da boşluk buldum mu, adamı şöyle mülayim gibi gördüm mü, komutanım diyorum bana müsaade et de ben gideyim. Yok ya diyor, Allah seni gönderdi işte misafir bugün beraber yeriz içeriz sabaha kadar ne anlatacağım ya ben sana <laughs> anlıyorsun. Ondan sonra neyse birkaç sefer öyle dedi. Neyse adam isabet etti işte, Üstad himmet etti.
Bastı zile, çağırdı askeri. Askerle beraber taşıdık onu cipa. Askere gidiyoruz. Askere o zamanın parası 7,5 lira mı 10 lira para veriyor mu?
Cibe mi koydunuz yine?
Tabii canım, nereden gardırobundan çıkacağız? Asker şimdi diyor, abi nereye gidelim? Dedim bana bak, ben buraya daha yeni geliyorum hayatta. Bir caminin yanında bir otel olsun, oraya götür. Tamam al sen şunu da. Ay yok alın dedim şunu ben. Ben de ondan sonra o asker bilmiyor tabii. Ondan sonra götürdü beni hakikaten cami yakınında bir otele. Ne oteli bilmiyorum. Girdik. Bir oda hususi koydum onları. O sordum treni falan. Dediler yarın şu saatte tren var. O saatte de atladım. Dedim ya trende şimdi bu Mehmet Kayalar'a, Diyarbakır'a daha hayatta yeni gidiyorum. Nereden bulacağım? Allah gönderdi bir tane yanıma bir adam. O da Nurcuymuş. O zaman böyle takkeler vardı belki hatırlarsın. Böyle çeviriyorsun da sarık gibi oluyor böyle ya.
He.
Onu biz öyle dediler, gördün mü anla ki Nurcu. Aldık götürdük Mehmet Kayalar'a onu teslim ettik.
Teslim ettin kitapları.
Heh.
Kayalar abi ile görüştün.
Ondan da orada da hoşuma gitti orası. Bir sene kadar kaldım orada. Zirayı yani bir seneden de fazla belki.
Diyarbakır'da bir sene mi kaldın? He.
Anlıyorsun.